Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde matematik simetri konusunu ele alacağız. Dersime başlamadan önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yapıp ardından abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan ve duyurularımdan haberdar olabilirsiniz. Evet sevgili öğrenciler, şimdi konumuza geçebiliriz. Simetri konumuza başlayalım. Simetri konusu sevgili öğrenciler ilkokul 2. sınıftan başlıyor. Daha sonraki ilkokulun bütün sınıflarında 2, 3, 4, ortaokul 5, 6 ve daha sonraki bütün sınıflarda matematik konusu olarak karşınıza çıkacaktır. O yüzden her sınıfta karşınıza çıkan bir konuyu iyi öğrenmeniz demek bir daha bu sorunla karşılaşmamanız anlamına geliyor. Simetri sevgili öğrenciler, bağımsız bir eksene göre iki cismin arasında şekil uyumluluğudur. Mesela aynanın karşısına bir cisim koyun sevgili öğrenciler. Aynada görülen cisim ile aynanın karşısına koyduğumuz cisim simetriktir. Eksen ise aynı olmaktadır burada. Yani bu cisim ayna eksenine göre simetriktir diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi görmüş olduğunuz mavi ayaklı kuş. Bunu aynadaki yansıması bu şekilde olacaktır. İki resimde birbirinin simetriğidir diyebiliriz. Aynadaki yansıması olarak görebilirsiniz. Bir cisim aynada yansıyormuş gibi görüntüsünün oluşmasına simetri denir. İşte bu şekilde olduğu gibi. Katlandığı zaman üst üste çakışan ve açıldığında katlama çizgisinden iki eş parçaya bölünebilen şekillere simetrik şekiller diyoruz. Evet, aşağıda gördüğünüz bütün şekiller katlandığında üst üste birbiriyle çakışır. Açıldığında da katlama çizgisinden iki eş parçaya ayrılır. Bu katlama çizgilerine de simetri doğrusu ya da simetri ekseni diyoruz. Gördüğünüz gibi simetri doğruları kelebeğin ortasında, A'nın ortasında, gülen yüzün ortasında ve üç yapraklı yoncanın ortasındaki bu doğrular simetri doğrularıdır. Ve bu şekiller de simetrik şekillerdir. Bir şeklin bir doğruya göre eşit uzaklıkta görüntüsüdür simetri sevgili öğrenciler.
Bir cismi ortadan ikiye eşit olarak bölebiliriz. Cismi iki eşit parçaya ayıran bu doğruya simetri ekseni ya da simetri doğrusu diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, görmüş olduğunuz görüntünün aynadaki yansıması gibi düşünebilirsiniz. Ortadaki kırmızı çizgi bunun simetri doğrusudur. Görüntünün karşısındaki de görüntüde simetrisidir. Görüntünün simetrisidir. Simetri ekseni, yani diğer anlamıyla simetri doğrusu resmi iki eşit parçaya bölmelidir. Görüntüler simetri eksenine göre eşit uzaklıkta olmalıdır. Evet, ortadaki simetri doğrusuna göre görüntüler ikisi de aynı anda doğruya eşit uzaklıkta olmalıdır. Gördüğünüz gibi simetri ekseni birinci eldeki yansıma, yani ikinci elin simetri doğrusu eşit uzaklıkta değildir. O yüzden bu simetrik değildir diyebiliriz buna. Çünkü simetri eksenine eşit uzaklıkta değildir. Bazı şekillerde uygun yerlere simetri aynası yerleştirilip şekilden eş parçalar elde edilebilir. Bu simetriye ayna simetrisi ya da aynaya göre simetri veya doğruya göre simetri denir sevgili öğrenciler. Peki asimetri nedir? Simetrisi olmayan durumdur sevgili öğrenciler asimetri. Asimetri orta çizgi ile bölünen karşıt yanların parçalarının eşdeş olmadığı bir düzenlemedir sevgili öğrenciler. Evet, birinci ağaç resmi simetriktir çünkü simetri ekseni iki eş parçaya ayırmıştır. İkinci şekildeki ağaç ise asimetriktir. Birinci parça ile ikinci parçası birbirine benzememektedir. Evet, iki eş parçaya ayrılabilen şekiller simetriktir diyoruz. Evet, kelebek simetri doğrusu iki eş parça ayırdığı için bu kelebek simetriktir. A ortadan ayıran simetri doğrusu A simetrik bir harftir diyebiliriz. Simetrik şekillerin simetrik olup olmadığını anlaşılabilmesi için simetri aynası da kullanabiliriz. Görmüş olduğumuz bir simetri aynasıdır ve okullarımızda bulunmaktadır. Evet, gördüğünüz bu simetri aynasını şekillerin, nesnelerin simetrik olup olmadığını ölçmek için kullanabiliriz. Evet, şimdi sizlerle bu şekillerin, bu nesnelerin nasıl simetrik olup olmadığını ölçmeye çalışacağız. Evet, kumaş simetriktir. Bakın üzerine ne yap? Kumaşın üstüne koyuyoruz.
Ve simetrik olup olmadığını anlıyoruz. Öncelikle ön kısımdaki kumaşın gerçek, arka tarafı karşısında da yansımasını görüyoruz aynada. Kumaş simetriktir. Kumaş simetri aynası ile iki eş parçaya ayrılmıştır gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler. Evet, çiçek simetrik değildir. Çiçek simetri aynası ile iki eş parçaya ayrılamamıştır. Gördüğünüz gibi iki taraftaki parçalar aynı parçalar, aynı özellikte parçalar değildir. Yaprak simetriktir. Yaprak simetri aynası ile iki eş parçaya ayrılmıştır. Görmektesiniz. İki taraftaki parça da aynı özelliktedir. Ayakkabı simetrik değildir. Gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler. Simetri aynası ile iki eş parçaya ayrılamamıştır. Önde ayakkabının ucu gözükürken arkada ayakkabının arka kısmı vardır. İki parçada benzer özellikler göstermemektedir. O harfi simetriktir. O harfi simetri aynası ile iki eş parçaya ayrılmıştır. İki parçada benzer özellik göstermiştir. Tren simetrik değildir. Tren simetri aynası ile iki eş parçaya ayrılamamıştır sevgili öğrenciler. Bir şeklin verilen doğruya göre simetri çizilmek istenebilir. Bu durumda şekil ile şeklin simetriğinde karşılıklı her bir noktanın doğruya uzaklıklarının eşit olmasına dikkat edilmelidir sevgili öğrenciler. Simetrik şekiller katlandığında üst üste çakışan iki şekil elde edilir. Bu katlama çizgisine simetri doğrusu denir. Burada görmüş olduğunuz kırmızı doğrular simetri doğrusudur. Şekilleri iki eş parçaya ayırır. Evet. Bir şeklin aynadaki görüntüsü onun simetriğidir. Bu durumu ayna simetrisi ya da aynaya göre simetri de diyoruz sevgili öğrenciler. Aynaya göre simetride şeklin boyutu değişmez, sadece yönü değişir. Aynaya göre simetri aynı zamanda doğruya göre simetridir. Evet, verilen şeklin doğruya göre simetriğini çizme. Görmüş olduğunuz birinci Ela yazısının karelerden faydalanarak simetriğini çizeceğiz. Görmüş olduğumuz simetri doğrusuna A harfi bir kare uzaklıktadır. Bu demek oluyor ki A harfi yine bir kare uzaklıkta çizilmelidir. L harfi 3 kare ileride, E harfi 4 kare ileride çizilecektir. Aynı uzaklıkta çizilmesi, simetri doğrusunu aynı uzaklıkta çizilmelidir. Sadece yönü değişecektir. Evet, yandaki resimde verilen kırmızı çizgi resmin simetri doğrusudur. Aslında bu resim göle yansımasıdır ağaçların. Aynaya baktığımızda aynada oluşan görüntümüz bizim aynaya göre simetriğimizdir sevgili öğrenciler.
Simetri doğruları şekli birbirinin aynısı olan iki eş parçaya ayırır. Mesela aşağıda gördüğünüz harflerin simetri doğruları çizilmiştir. B'nin simetri doğrusu yataydır. O'nunki dikeydir. M'nin dikey bir simetri doğrusu vardır. H'de hem dikey hem de yatay iki tane simetri doğrusu vardır. Bazı şekil veya nesnelerde birden fazla simetri doğrusu olabilir. H harfinde gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler. Evet, noktalı kağıda simetrik bir ev çiziyoruz. Engin'in çizdiği evin simetri doğrusunu çizelim diyor. İki eş parçaya ayrılacak şekilde bir simetri doğrusu bulmamız gerekiyor. Bu da aşağıda gördüğünüz gibi dikey bir simetri doğrusu iki parçayı benzer özelliklerde eş parçaya ayırmıştır. Bir şeklin verilen doğruya göre simetri çizilmek istenebilir. Bu durumda şekil ile şeklin simetriğinde karşılıklı her bir noktanın doğruya uzaklıklarının eşit olmasına dikkat edilir. Burada da biraz önce karelerden faydalanmıştık. Buralarda da çizerken sevgili öğrenciler noktalardan faydalanarak uzaklığı hesaplanıyor. Birinci şekli simetriğini çizeceğiz. Noktalı kağıttaki şeklin simetriğini verilen doğruya göre yandaki gibi çizebiliriz. Çizdiğimiz şeklin ve simetriğinin karşılıklı köşelerinin doğruya olan uzaklıkları eşittir. Gördüğünüz gibi 2 birim, 2 birim diye ölçerek ilerleyerek çizilmiştir şeklin simetriği. Kareli kağıttaki şeklin simetriğini verilen doğruya göre çiziyoruz. Bakın birinci şeklin simetriğini. İlk sıra 1, 2, 3, 4, 5 kareden oluşmuştur. Hemen karşısına 5 kareden oluşan bir şekil çiziyoruz. İkinci sıra 3 kareden oluşuyor. Üçüncü sıra tek kareden oluşuyor. Ve böylelikle birinci şeklin simetriği simetri doğrusuna göre çizilmiş oluyor sevgili öğrenciler. Evet, daireler ile aynadaki görüntüler aynıdır. Aynı uzaklıktadır simetri doğrusuna ve renkleri de koyulukları aynıdır. Bu iki şekil simetriktir. Kelebeğin simetri doğrusunu görüyorsunuz. Tam ortadan kelebeği iki eş parçaya ayrılmıştır. İki tarafında benzer özellik göstermektedir. Evet, kalbin bir tane simetri doğrusu vardır. Görüyorsunuz. İki eş parçaya ayırmıştır. Evet. Bir şeklin birden fazla simetrisi olabilir demiştik. H harfinde görüyorsunuz bir yatay bir dikey simetri doğrusu var. Diğer yandaki şekilde ise yatay, dikey ve çapraz olmak üzere 4 tane simetri doğrusu olduğunu görüyorsunuz. Karenin 4 simetri doğrusu vardır mesela sevgili öğrenciler.
Bir yatay simetri doğrusu vardır. Karede bir dikey simetri doğrusu vardır. Bir çapraz, bir de diğer çapraz olmak üzere karenin 4 simetri doğrusu vardır. Bu şekilde tamamını görebilirsiniz. Dikdörtgenin iki simetri doğrusu vardır sevgili öğrenciler. Bir dikey simetri doğrusu, bir de yatay simetri doğrusu. Evet, görmüş olduğunuz şekilde. Dairenin çok sayıda simetri doğrusu vardır. Buna sonsuz simetri doğrusu diyebiliriz. Nereden çizersek çizelim daireyi iki eş parçaya ortadan, daha doğrusu merkezden ilerlemek üzere merkez noktadan sonsuz bir şekilde simetri doğrusu çizebilirsiniz. Evet, simetri eksenli şekilleri görüyorsunuz. Kare, dikdörtgen, üçgen. Üçgenlerde de eşkenar üçgenler dikkate almamız gerekir. Eşkenar üçgenlerde 3 tane simetri doğrusu vardır. Üçgen dediğimizde eşkenar üçgeni anlamalıyız. Çünkü her kenar uzunluğu aynı olmalıdır. Harflerin simetri doğruluğunu da çizebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi A'da bir tane, U'da bir tane, M'de bir tane, E'de yatay bir tane, Y'de bir tane simetri doğrusu var. H'de iki tane simetri doğrusu var. B, C, D'de birer tane yatay simetri doğrusu var. W'de bir tane dikey, T'de bir tane dikey simetri doğrusu var. X'te bir yatay ve bir dikey olmak üzere iki tane simetri doğrusu çizebilirsiniz. Evet. Hangi harfler simetriktir? İşaretleyelim isterseniz. Bunu nasıl karar vereceğiz? Simetri doğrusuyla iki eş parçaya ayrılabilen harfleri seçeceğiz. Yani simetri doğrusu ayırdığında iki parçada benzer özellikler göstermelidir. O yüzden A simetrik bir harftir. C simetrik bir harftir. D simetriktir. A'daki dikey simetri doğrusu, C ve D'de yatay simetri doğrusu var. E'de yatay simetri doğrusu var. H'de hem yatay hem dikey olmak üzere iki tane simetri doğrusu var. Evet. I'da hem yatay hem dikey çizebiliriz. İ'de sadece dikey bir simetri doğrusu var. M'de dikey bir simetri doğrusu var sevgili öğrenciler. Evet. O simetriktir. Ö simetriktir. T simetriktir. U simetrik bir harftir. Ü simetrik bir harftir. V, Y simetrik birer harftir sevgili öğrenciler. Bazı şekillerin simetri doğrusu bir taneden fazla olabilir. Görmüş olduğunuz çiçekte birden fazla simetri doğrusu çizebiliyoruz. Çünkü çizdiğimiz simetri doğrusu çiçeği iki eş parçaya ayırabiliyor.
Geometrik şekillerin simetri doğrularını doğru yerden çizmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz nesnelerin simetri doğruları doğru yerden çizilmiştir. Sadece en alttaki paralel kenarda simetri doğrusu çizemiyoruz. Çünkü nereden çizersek çizelim iki eş parçaya ayıramıyoruz. Yansıması eş parça olmuyor. Evet, resimde de simetri ekseni ve simetri doğrusu çizip resimlerde, hayatımızdaki, günlük hayatımızdaki eşyalarda da bunu belirtebiliriz. Simetrisini bulabiliriz. Bu görmüş olduğunuz kıyafetin simetri doğrusunu bakın buraya çizdiğimiz takdirde bu kıyafete simetrik hale gelebilir. Evet, bu böcekte de simetri doğrusunu buraya çizebiliriz. Evet, kaplan sudaki yansıması simetriktir. Aynadaki gibi görüntüleri yansıtıyor. Resimde suyun içinde kaç tane kaplan var? Bir tane. Yani kaplanın resmi simetrisi yansımıştır. Aynadaki gibi. Evet. Resmin göldeki, dağın göldeki yansıması simetridir. Doğada birçok canlı üzerinde simetriyi görebilirsiniz. Mesela bu yaprakta olduğu gibi yaprağın ortasındaki damarı simetri doğrusu olarak düşünebilirsiniz sevgili öğrenciler. Gördüğünüz şekilde yarısını ayırdığınızda bu da karşısı da yansıması diye olarak düşünebilirsiniz. Ortasındakini de simetri doğrusu olarak düşünebiliriz. Kelebek, evet, simetri doğrusu. Canlılardaki simetri doğrularına bakın sevgili öğrenciler. Evet, kedinin gözünün ortasının, burnunun üstünden geçen bir simetri doğrusu. Bu doğadaki yansımalar simetri doğrusu oluşturmaktadır. Evet, simetri konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.